Bu dersimizde giriş sekmesi tablo olarak biçimlendir menüsü anlatılacaktır. İlk önce veri girelim. Bir tablo oluşturalım. Buraya ders isimleri girelim. Fizik, biyoloji, matematik, kimya. Vize 1, vize 2. Bir de final not için girelim. Hücremizi biraz büyütüyoruz. Değerlerine girelim. 60, 80, 56, 78, 97, 56, 89, 75, kimya 45, 8, 97. Değerlerimize girdikten sonra tablo olarak biçimlendire baktığımız zaman şu an hiçbir işlem yapmamaktadır. Değişecek olan alanları seçiyorum. Bizim tablomuzu oluşturan alanları yani. Tekrardan baktığım zaman hiçbir işlem yapmamaktadır. Çünkü ilk önce bizim bu yazdığımız alanları bir tablo olarak oluşturmamız gerekmektedir. Tablo olacak alanları ekle sekmesine geliyorum. Tablo diyorum. Bu simgeye tıkladıktan sonra nereler tablo olacaktır? Bu kısımlar tablodur. Tablomuz bilgi satırı içeriyor. Yani vize 1, vize 2 final bilgilerini de seçmiştik. Bu yüzden tamam dedik. Baktığımız zaman vize 1, vize 2 final tablomuz otomatik renklendi. Tablomuzun üzerine tıkladığımız zaman girişe girelim. Tablo olarak biçimlendirden tablomuz hangisinde ise onun rengini almaktadır. Kimyadayız. Alt sütuna geçtik. Arkeoloji yazıp Enter'a bastık. Tablo otomatikman yeni ders içeriğini aldı ve satır rengini değiştirdi. Başka bir ders yazalım. Network beyaz oldu. Biz bu tablomuzu tekrardan değiştirmek istiyoruz. Farklı bir renk olsun istiyoruz. Seçtiğimiz zaman tablomuz yeniden renklenmektedir. Buradaki menülerde yeni tablo stili ya da yeni pivot tablo stili oluşturabiliyoruz kendimiz. Buradan ikinci sütun şeridi, ikinci sütun, ilk sütun şeridi, ikinci sütun şeridi, bu şekilde biçimlendirme yapabiliyoruz. Hangi renk olacak, kenarlık, dolgu, fakat Excel'in sunmuş olduğu seçenekler oldukça fazla olduğundan dolayı bunları kullanmak bizim işimizi görecektir.